Pandemi Sosyal Destek başvurusu nasıl yapılır? E-Devlet'te Pandemi Sosyal Destek Programı modülü üzerinden başvurular alınıyor. Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk, Twitter hesabında yaptığı paylaşımda sosyal destek programına T C kimlik numarasının son hanesi sıfır olanların pazartesi, iki olanların salı, dört olanların çarşamba, altı olanların perşembe ve sekiz olanların cuma günü başvuru yapabileceğini belirtti. Bakan Selçuk yaptığı açıklamada cumartesi ve pazar günleri ise sınırlama olmaksızın herkesin başvurabileceğini aktardı. Pandemi sosyal destek alma şartları nedir? Değerlendirmeler kişi bazlı değil, hane bazlı yapılacak. Yani bir haneden sadece bir kişi başvurup bin lirayı alabilecek. Aynı haneden birden çok başvuru olursa sadece biri dikkate alınacak. Pandemi Sosyal Destek Programı Faz bir ve Faz iki kapsamında verilen bin liralık nakdi destekten faydalanmamış olanlar Faz üç Sosyal Destek Programı'na başvurabilecek. beş bin beş yüz on sayılı kanunun dört A maddesi kapsamındaki kamu işçileri yararlanamayacak. beş bin beş yüz on sayılı kanunun dört C maddesi kapsamındaki memurlar faydalanamayacak. Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan gelir veya aylık alanlar yani emekliler faydalanamayacak. İşkur işsizlik ödeneğinden faydalananlar yararlanamayacak. İşkur kısa çalışma ödeneğinden faydalananlar yararlanamayacak. Arkadaşlar, haberimizi faydalı bulduysanız beğene tıklamayı unutmayın lütfen. Yorumlarınızı da bekliyorum. Teşekkür ederim.